Bugün Trendyol veya Hepsiburada panelinizdeki hak ediş tutarına baktınız mı? Ürünleriniz satılıyor, evet. Ancak reklam giderlerini, platform komisyonlarını ve kargo ücretlerini düştüğünüzde, elinizde kalan komisyonun Türk lirasındaki değer kaybına bile telafi edemeyen bir çerez parası olduğunun farkında mısınız? Sabahın köründe İstanbul piyasasının tozunu yutarken ya da gece yarılarına kadar ürün açıklaması düzeltirken biraz daha sabredersem düzelir diye düşündünüz ama dürüst olalım. Rekabetin kızıştığı, marjların yerle bir olduğu bu tablo sizin hatanız değil, bel bağladığınız bu geleneksel dağıtım modelinin ömrünü tamamlamış olmasıdır. Adım Semih. Atomy denen bu doğrudan satış meselesi üzerine ciddi kafa yoruyorum. Eğer artan enflasyon ve platform zorbalığı yüzünden önünü görememekten yorulduysan, kanala abone ol ve bu video işine yararsa beğen butonuna bas. Bugün bu hikayeyi sonuna kadar dinlersen, neden geleneksel ticareti derhal bırakıp bir sisteme dahil olman gerektiğinin cevabını bulacaksın. Bakın, Türkiye'deki durumu verilerle soğukkanlılıkla analiz edelim. Türkiye, iki bin yirmi dört sonu itibariyle dezenflasyon sürecine girdiğini iddia etse de, yıllık enflasyon hala yüzde kırk elli bandında seyrediyor. Bu ne demek? Bugün kazandığın yüz liranın yarınki alım gücünün yetmiş, bilemedin altmış lira olması demek. Peki online satış yapmak kurtuluş mu? Trendyol veya Hepsiburada komisyonlarını hesaplayalım mı? Giyim veya ayakkabı kategorisinde komisyonlar yüzde on altı on dokuz seviyesinde. Buna yüzde yirmi K D V ve reklam maliyetlerini de eklediğinde cironun yüzde kırkından fazlası daha eline geçmeden buharlaşıyor. Açıkçası bu yaptığınız iş ticaret değil, dev platformların dijital yarısı, marabası olmaktan başka bir şey değil. Üstelik tüketiciler nasıl davranıyor? Ekonomik zorluklar yüzünden marka sadakati tarih oldu. Tüketicilerin yüzde seksen sekizi artık marka mesajlarına inanmıyor. Sadece en ucuz fiyat ve garanti kalite peşindeler. Bu vahşi rekabet ortamında toptan mal alıp perakende kar koymaya çalışmak mı? Bu artık matematiksel olarak imkansız bir oyun. İşte burası ilginçleşiyor. Semih, yine de bu M L M işleri bana göre değil mi diyorsun? Geçmişte saadet zinciri gibi yapılar yüzünden ağzı yanan bir millet olduğumuz için seni anlıyorum. Ancak insanların bilmediği gerçek şu ki, Atomy senin bildiğin o yapılarla aynı değil. Hadi ön yargılarını parçalayalım. Atomy Türkiye iki bin yirmi bir yılında resmi olarak açıldı ve Türkiye'nin doğrudan satış yasalarına tam uyumla faaliyet gösteriyor. Kayıt ücreti sıfır T L. Başlamak için sermaye gerekmez. Aylık aidat yok. Almazsan almazsın. Zorunlu alım asla yok. Geleneksel bir dükkanda kepengi açtığın an kira ve elektrik işler. Atomy'de ise risk sıfırdır. Bu bir satış işi değil, kullandığın şampuanı ve diş macununu dünyanın bir numaralı ürünleriyle değiştirdiğin bir tüketim dönüşümü işidir.
Pek çok satıcı kar kalmadığı halde neden hala Trendyol reklamlarına para gömüyor? Psikolojide buna batık maliyet yanılgısı denir. Stoktaki malına kıyamıyor, biriktirdiği yorum puanlarını bırakamıyor. Ama rasyonel düşün, sen uyurken para kazanıyor musun? Geleneksel ticaret ancak sen hareket edersen para getiren bir emek geliridir. Atomy ise sınırsız tüketici ve satıcının birbirine bağlandığı bir sistem geliridir. Türkiye'nin genç nüfusu, yaş ortalaması otuz bir nokta dört, online alışverişe ve sosyal medyaya tamamen entegre. Bu devasa ağı kendi varlığına dönüştürmek varken neden hala tek başına koli paketleyip kargo şikayetleriyle boğuşuyorsun? Anlamakta güçlük çekiyorum. Şimdi rakamlara gelelim. Atomy, dünya genelindeki ciroyu tek bir havuzda birleştiren Global One Market sistemidir. Alt ekibinde sadece Türkler değil, Koreli, Amerikalı veya Avrupalı biri olsa dahi onun cirosu sana yüzde yüz yansır. Buradaki anahtar kelimeler sınırsız derinlik ve sınırsız birikimdir. Tanıttığın kişi bin kat aşağıda olsa bile onun puanı senin puanın sayılır. Bu matematiksel olarak vazgeçmediğin sürece kazanacağın bir yapıdır. Lira değer kaybetse bile global ciro üzerinden hesaplanan bu sistem varlığınızı korumak için en güçlü silahtır. Atomy ürünleri Türkiye'de tutar mı? Veriler zaten bunu kanıtladı.
iki bin yirmi dört global cirosu bir nokta sekiz milyar doları aştı ve özellikle Türkiye'nin de içinde bulunduğu Avrupa bölgesindeki büyüme en hızlı ivmeye sahip.
Türkiye'de en çok ne satılıyor biliyor musun? Diş fırçası, diş macunu ve Absolute Selective Skin Care. Bu skincare seti kümülatif cirosu bir trilyon won'u aşmış bir canavardır. Türk insanı trendlere duyarlı ve bakımına düşkündür, değil mi? Mağaza kalitesindeki ürünü marketten ucuza alabildiği bir sistemi neden kullanmasın? Tüketicinin kendiliğinden tekrar alım yapması Atomy'nin en korkutucu gücüdür. Satıcının ürün satmak için peşinden koşmasına gerek kalmaz. Peki nasıl başlayacaksın? Mevcut dükkanını ya da mağazanı hemen kapat demiyorum. Onu yaparken sistemi inşa etmeye başla. Ürün deneyimi. Şampuanını, diş macununu, takviye edici gıdalarını değiştir. Özellikle Türklerin sevdiği C vitamini ve cilt bakım setlerini dene. Kendi bedeninde hissetmediğin bir şeyi başkasına ikna edemezsin. A paylaşımı. Müşterilerine veya çevrene bunu kullandım, gerçekten iyi de. Atomy bir satış değil, bilgi aktarımı işidir. Sadece iki doğru kişiyi bağladığında sistem dönmeye başlar. Sisteme katılım, Success Academy. İstanbul veya Antalya gibi şehirlerde düzenlenen Atomy Success Academy'ye mutlaka katıl. Kar marjı sıfır olan bataklıktan kurtulup aylık on binlerce lira kazanan Türk liderleri kendi gözlerinle gör.
Son bir şey söyleyeyim. Türkiye, doğuyla batıyı bağlayan bir lojistik merkezidir. Atomy ise bu merkezi dijital olarak bağlayan en güçlü otobandır. Daha ne kadar platformların algoritma oyunlarına kurban olacaksın? Ne kadar süre daha artan fiyatlara iç geçireceksin? Artık emeğin değil, sistemin çalışmasını sağlama vakti. Bunu senin geleceğin için söylüyorum. Umarım bu video hayatının dönüm noktası olur. Soruların varsa yorum bırak, abone ol ve beğenerek servet yoluna bizimle katıl. Teşekkür ederim. Şimdi başla.